Selam arkadaşlar. Bir makyaj videosu çektim biraz önce. Şimdi ikinci videodayım. Bu videoda elimde birikmiş bazı kozmetik alışverişlerimi göstereceğim. Bazılarını gösterip göstermediğimi hatırlamıyorum aslında ama göstermedim diye düşünüyorum. Öncelikle bu Watsons'ın yeni yıl ürünlerini biliyorsunuz. Yeni yıl için ürünler çıkarıyor her sene. Benim geçen sene kaçırdığım, bu sene ise direkt görüp kaptığım bunlar. Bunlardan görmüşsünüzdür artık videolarda, bloglarda çoğu kişi aldı. Bunlar böyle kedicik ambalajlı duş jeli ve vücut losyonları. Hindistan cevizliler. Çok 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 tatlılar. Sadece şu kaplar için aldım zaten arkadaşlar. İçindekiler bittiği zaman e, isterseniz süs olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de içine başka şeylerinizi koyabilirsiniz. Bunları aldım. Kokularına öyle ölüp bitmedim açıkçası. Tamam, Hindistan cevizi seviyorum ama bunların çok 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 hafif bir kokusu var. Ben biraz daha böyle yoğun güzel Hindistan cevizlerini seviyorum. Bunları on iki ya da on üç liraya almıştım. Böyle ikili kutuda satılıyorlar. Daha sonra yine yeni yıl ürünlerinden aldığım, bu da kutuda satılıyordu. Bu Sweet Snuggles Chocolate Vanilla, Vanilya, yani çikolata vanilya el kremi. Bunun da ambalajı çok tatlı. Bu da dört beş lira gibi bir şeydi. Bunun kokusu fena değil yani. Hindistan cevizlerine göre daha iyi. Hakikaten de bir çikolata kokusu var. Ama öyle aşırı yoğun ya da çok çok güzel değil. Normal. Daha sonra e, yine bunları aldığım gün aldığım alix Avien'in bu Shine Plus serisinden bir ruj. Arkadaşlar ben bu ruja bayıldım. Bir videomda mutlaka süreceğim, size göstereceğim. Ben bu ruja bayıldım. Harika bir ruj. Ben bordo bir ruj arıyordum. Ama böyle tam bordo, içinde pembelik kırmızılık olmayan bir bordo arıyordum. Bunu gördüm, kaptım. Sadece elimde denediğim halde aldım. İyi ki almışım. on dört numara müthiş bir ruj arkadaşlar. Ee, neyse abartmayayım yine övme işini ama çok çok beğendim gerçekten. Henüz sürüp dışarı çıkma <laughs> fırsatım olmadı. Evde sürdüm bir iki kere. Instagram'da da paylaşmıştım. Takip edenler hatırlar. Öncelikle e, rujun nemlendirme yüksek e, kelimeyi bulamadım. Rujun nemlendirme derecesi acayip yüksek arkadaşlar. Yani en kuru dudaklarda bile kuruma yapmaz. Renk şu şekilde. Böyle ambalajında acayip koyu görünüyor. Biliyorum.
Ama harika bir renk. Kokusu zaten müthiş. Bunlar dokuz lira falan galiba. dokuz lirada yani çok iyi bir fiyat bu ruj için. Bunu mutlaka göstermek <laughs> istiyorum şu an rengini. Çünkü müthiş bir renk. Bakın şöyle yoğun yoğun sürdüm rengini görebilmeniz için. Arkadaşlar şunun muhteşemliğine bir bakın. Ve tenime de acayip yakıştırdım bunun tonunu. Gerçekten doğru bordo ruju bulup almışım yani. Müthiş bir ruj arkadaşlar. Hani sürekli koyu renk kullanan bir insan olsam bu ruju kısa sürede bitirirdim sanıyorum. Harika bir ruj. Ben bu rujun rengine aşık oldum. Dudağımda duruşuna da yumuşacık da bir ruj. Kokusu her şeyi harika. Yani bordo ruj arıyorsanız böyle tam bordo, bu on dört numaraya mutlaka bakın arkadaşlar. Shine Plus. Daha sonra dört tane oje aldım. Oje almazsam olmaz tabii alışverişlerde. Yücel Parfümeri'den aldıklarım. Yalnız ben Yücel Parfümeri'den bir oje daha almıştım sanki. Almamışım. Şu Golden Rose yine Rich Color serisinden kırk iki numarayı aldım. Böyle lila, içinde bir parlaklık olan değişik bir oje. Çok tatlı geldi, aldım. Yine Yücel Parfümeri'den e, sırf kabı için aldığım bu lip balm. Böyle Mickey Mouse'lu çok cici bir kabı var. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Bu da altı, altı, altı buçuk liraydı. İçi de bu şekilde ruj şeklinde yapmışlar. Üstünde aslında çilekli yazıyordu ama hiçbir şekilde bir koku yok bunda. Kokusuz bir ürün. Dudağımda bir iki kere denedim. Yani biraz vasat yani, bayılmadım. Sadece kabı için aldım zaten. Hani nemlendirici dudak balmı olarak ürün istiyorsanız buna bakmayın yani. Sırf kabının şirinliği için alacaksınız, alabilirsiniz. Rujun rengi müthiş. Aşığım bu rengi. Hmm. Sonra arkadaşlar aslında benim bayağıdır elimde beklettiğim ve gösteremediğim ikinci Beauty Joint alışverişimden ürünüm var. üç tane. Bunlar bayağıdır duruyor elimde. Gösteremedim bir türlü, fırsat olmadı. Öncelikle bu Wet n Wild'ın mat rujlarından aldım denemek için. Biliyorsunuz Bilgen bize tanıtmıştı ilk bu mat rujları. Ben de merak edip almıştım. Ben bu Spiked with Rum ya da Rum nasıl okunuyorsa adlı ruju aldım. Kapları bu şekilde şeffaf kapaklı. Gerçekten de mat yani bana bence bu ruj. Yani aşırı mat olmasa da şöyle de bir rengi var arkadaşlar. Yalnız ben bunun kokusunu beğenmedim. Bilmiyorum alan arkadaşlar kokusuna dikkat etti mi?
Hani keşke kokusuz olsaymış. Böyle garip bir kokusu var. Sanki hani böyle eski çocukluğumuzdaki pastel boya kokusu gibi böyle ama plastik, o hani uyduruk olan pastel boya kokuları gibi bir kokusu var. Renk böyle çok tatlı bir renk. Tam e, ne renk olduğunu bilemiyorum. Onun rengini de göstereyim şurada. Onun rengi de bu şekilde arkadaşlar. Burada çok yakın gibi göründü nedense ama alakası yok. Bu şekilde bir renk bu da. Ama e, mat olduğu halde öyle kurutma etkisi yok pek. Sürüp dışarı çıkmadım ama kurutacak bir ruja benzemiyor. Yapısını beğendim. İki tane de bu yine kalem far çılgınlığımın son üyeleri olarak iki tane de Giordana'nın kalem farını aldım. Bunları ben Instagram'da paylaştım. Görmüşlerdir takip edenler. İki rengini aldım. Bir tanesi böyle mat bir bej rengi. Bunlar tabi alttan <laughs> çevirmeli değil. Niye çevirdiysem açacaksınız kalem tıraşla. Biri böyle mat bej rengi. Diğeri de çok tatlı bir böyle parlak ışıltılı mor. İçinde bunun ışıltılar var biraz. Bunları da gösterebilirim aslında. Mor olan şöyle müthiş bir mor arkadaşlar. İçinde pembe mor minik minik e, isimsiz şeyler var. Işıltılar. Simli gibi değil ama ışıltılı. Mor bu şekilde. Bunu da yine saçma sapan bir yere süreyim. Bu mat e, beji de lazım olursa diye aldım, böyle klasik renk. O da bu şekilde görünmeyebilir hatta. Bunları aldım ikinci Beauty Joint alışverişim olarak. Üçüncüyü de geçenlerde sipariş verdim arkadaşlar. Utanıyorum artık. Abarttım biraz. Yine dört parça ürün aldım. O da bir, bir hafta on gün içinde gelir. Ondan sonra da bir daha Beauty Joint'ten alışverişe ara vereceğim artık. Yapmayacağım zaten uzun süre. Sonra üç ojem daha var. Flormar'dan bu Passionate Dots serisinden mor olanı aldım. Buna aşık oldum arkadaşlar. Geçenlerde tırnaklarımda bu vardı. Yeni sildim. Harika bir renk. Yine Instagram'da paylaştım. sıfır beş numarası. Dokulu ojeler bunlar. Bunun tonuna, her şeyine bayıldım. Kuruma hızı da süper. Bayıldım. Favori mor ojelerim arasında girdi. Sonra Rimmel'ın Space Dust, Dust serisinden ben bunu gösterdim mi acaba? Göstermiş gibi hatırlıyorum. Gösterdiysem de hemen geçeceğim yani, hatırlayamadım. Space Dust serisinden dokulu simli ojelerinden Moonwalking bu. Moonwalking. Bunu da henüz sürmedim. Bir an önce sürmek istiyorum. Çoğu kişi de gördüm. Çok tatlı simli bir dokulu lila. Ve son ojem Essence'in Yeşil bir ojesini aldım. Bu aralar yeşil de taktım birazcık. Normalde yeşil oje sürmeyen insanım. Bunun adı da The Green and the Grunge. Bu da böyle bir yeşil oje. Color of the Year demişler. Gerçekten öyle mi acaba bilmiyorum. Sonra arkadaşlar bir ruj daha var. Yine alix Avien'in Shine Plus serisinden. Bu da yedi numara. Bunu da böyle nude bir renk olarak aldım. Bu seriye bakın arkadaşlar. Bu seri çok güzel. Kokuları ve yapıları müthiş. Bu da böyle bir renk. Biraz pembemsi bir tonu var. Ee, bunu nereye swatchlayayım? Şuraya swatchlayayım. Bu da böyle arkadaşlar. Umarım görünüyordur. Çok tatlı bir pembe tonu var. Son parçalara gelirsem Yves Rocher'den bir alışveriş yaptım. Yves Rocher'de geçen hafta yüzde otuz indirim vardı çoğu üründe. Hala devam ediyordur büyük ihtimal. Bakabilirsiniz. Bu parfüm benim parfümlerimin serisinde de vardı. Hem bu Hindistan cevizli mini boy parfümümü yedeklemek istedim. Hem de indirim varken yararlanayım dedim. Yanına da bu küçük boy duş jeli ve vücut losyonunu ekledim. Daha önce bu ürünlerini almamıştım. Sadece parfümünü kullanıyorum. Bunların da tanesi üç buçuk liraya düşmüştü. Bu şekilde paket gibi aldım. Normalde bunları paket yapmış e, Karşıyaka şubesi. İçinde banyo köpüğü de vardı toplardan. Ben onları çıkarttırdım. Bu üçünü aldım. Bu on bir liraya düşmüştü. yüzde otuz indirimde. Bunlar da dediğim gibi üç buçuk lira. Çok seviyorum. Aşık olduğum parfümlerimden zaten. Bu karışık ürünler de böyleydi arkadaşlar. Bunları almışım. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.